Şimdi evet başladı.
Evet, çok değerli hocalarımız gerçekten aile kurumu üzerinde çok faydalı bilgiler paylaştılar. Şunu çıkardık, gerçekten toplumun temeli ailedir. Eğer toplumun temeli aile ise o zaman Milli Eğitim Bakanlığı'nın mutlaka bir ayağı da ailedir. Dolayısıyla biz eğitimi üç ayak olarak tanımlıyoruz. Birincisi bakanlık kısmı, yani üst bürokrat, müfredat, personel ve kurumların yapılması. Bir diğer ayak okul, yani öğretmen, idareci, müdür yardımcısı, rehber öğretmen, hizmetli. Bir diğer ayağı da ailedir. Yani eğitim bu üç ayak üzerinde yürüyor. Eğer bu üç ayaktan herhangi bir tanesinde bir aksama olursa mutlaka eğitimde de bir sıkıntılar meydana gelir. Yani biz eğitimi bir çember olarak düşündüğümüzde ya da bir tekerlek olarak düşündüğümüzde şöyle bir resim olarak yapmışız. Farz edin ki en başta bir çemberimiz var. Ne güzel de yürüyor çemberimiz. Peki bu çemberimizdeki paydaşlar biri eksik olduğu zaman ne olur? Diyelim ki bir öğretmenimiz gerçekten çok güzel eğitimini veriyor ama rehber öğretmenimiz yeterince verimli olamıyor. Veyahut da aile okula yeterince katkı sağlamıyor. Veyahut da okul idaresi tam da performans vermiyor. O zaman bizim bu çemberimiz neye benzedi? Yani yolda artık yürüyemez hale geldi. İkide bir patinaj yapacak, ikide bir böyle eski kanı arabaları gibi dolayısıyla düzgün bir yol almayacak. O zaman bizim bu çemberimizi tam böyle yolda yürümesi için bütün paydaşları aynı oranda okula katkı sağlamamız lazım. Peki nasıl yapacağız bunu? Şimdi düşünebiliyor musunuz? Çocuk 6 yaşına gelmeyene kadar bir öğretmen olarak hiçbir katkı sağlayamıyoruz. Yani çocuğa konuşmayı öğreten ailesidir. Çocuğa yürümeyi öğreten ailesidir. Yemek yemeyi öğreten ailesidir. Peki nasıl oluyor da biz 6 yıl sonra çocuk ailesi gelip bize teslim edildikten sonra biz onları yok sayabiliriz? Neticede bir emek var ortada 6 yıl boyunca. Çocuk hazırlanmış, senin eline bırakılmış. Eğer sen aileyi var olan eğitimin içine katmazsan mutlaka bir yerde bir eksiklik ortaya çıkar. Şunu diyoruz mesela, bir bakıyoruz yan yana iki okul var. Hani biz daha çok idareci olan milli eğitim personeli biraz da böyle okul aile birliği değil de biraz da maddiyata bakıyoruz. Aslında o belki okul aile işbirliğinin öneminin %10'u bile değil. Çünkü eğer bir okulda, bir kurumda okul aile işbirliği çalışırsa O maddiyatın 10 katı kadar çok daha faydaları olur. Nasıl faydaları olur? Tamam, belki görünüşte odur. Ama okul ile işbirliğinin sadece okula faydası yok. Okul ile işbirliğinin çocuğa faydası var. Yani sen çocuğun velisiyle, annesiyle, babasıyla birebir iletişime girdiğin zaman, birebir samimi olduğun zaman ne olur? Çocuk daha bir okulu sahiplenir. Daha da okulda kendini güvende hisseder. Peki sadece okul aile birliğinin çocuğa mı faydası var? Aynı zamanda öğretmene de faydası var. Öğretmene ne şekilde faydası olur? İş yükü azalır. <clears throat> Çünkü biz şöyle bir istatistik veri ortaya koyarsak bir ders saatimiz 40 dakikadır. Farz edin ki sınıf yoğunluğu da 40 öğrenciden oluşuyor. Peki bu öğretmenimiz bir saatte en fazla bir öğrenciye ne kadar zaman ayırabiliyor? Bir dakika. Düşünebiliyorsunuz, bir dakika. Bunu biz 6 saate çarptığımızda bir öğretmen istediği kadar maksimum performans verse bir öğrenciyle en fazla bir günde 6 dakika uğraşabilir. Peki öğrenci diğer zamanı nerede geçiriyor? Ailesiyle geçiriyor. O zaman eğer ben bir gün içinde sadece 6 dakikayla bu öğrenciyle ilgilenebiliyorsam ve bunun dışında öğrenci zamanını tamamını ailesiyle geçiriyorsa o zaman ben bu aileyi mutlaka tanımam lazım. Bu aileyi eğitimin içine katmam lazım. Eğer katmazsam mutlaka bir yerde bir yanlışlık olur. Dolayısıyla okul ile işbirliği eğer iyi çalışırsa öğretmenin iş yükü azalır, öğrencideki başarı artar. Aynı zamanda <clears throat> okula faydası nedir? Okul ile işbirliği çalışan bir kurum. Veli okulu sahipler. Şimdi şu andaki bizim sorunumuz aslında günümüz toplumunda okul ile işbirliğindeki iletişim. Yani bir sürekli iletişim halinde birbirinden haberdar olma, bilgi alışverişi. Yani okulda ne olup bitiyorsa bunu veli bilmesinde ne zarar var? Çünkü velinin zaten çocuğu orada. Çocuğu sana teslim ediyor, emanet ediyor. Dolayısıyla iyi bir iletişim, iyi bir güven. Yani biz birbirimizi tanıdıkça birbirimize güven duyacağız. Vakti zamanında ben bir okula müdür olarak atandığımda o zaman İşkur da daha yoktu. İşkur daha yeni yeni çıkmıştı ortaya. <clears throat> Okul aile birliği bütçesinden bir eleman tutuyoruz. Belli bir kısım çalıştırıyoruz. İkinci dönem gitmişim. Hala daha bir aylık <clears throat> elemanımızın paraları toplanmış. O da öğretmen arkadaşlar cebinden ödüyor. Oysa ki 10 tane öğretmen varsa 100 tane öğrenci vardır. Demek ki 100 tane aile de vardır. Yani niye 10 öğretmen katkı sağlıyor da 100 aile katkı sağlamıyor? Acaba bunun sebebi nedir? Bunu dedim bir araştıralım. <clears throat> Öncelikle ben taşıma okulu müdürü olduğum için bütün okullarıma Bütün bana gelen köylerin hepsinin ev ziyaretini yaptım. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ben sizin okul müdürünüzüm. Hocam diyor, ben çocuğum okula gelmiyor. Diyorum bir şey olmaz, senin torunun geliyor. Senin abinin çocuğu geliyor. Bir tanışalım. <clears throat> Sen kızını buraya gönderiyorsun. Buranın okul müdürü kimdir? Bir tanı bakayım. En azından yüz yüze, yarın öbür gün belki Diyarbakır'da birbirimizi görürüz. Bütün ev ziyaretlerimizi yaptık. Tabi zaman almıyor mu? Alıyor. Seni yormuyor mu? Yoruyor. Vaktini almıyor mu? Alıyor. Ama önemli olan bunun semeresi ne ortaya çıkacak. <clears throat> Sonra ziyaretlerimizi bittikten sonra işte toplantı günümüzü belirledik. Her velimizin adına bir mektup hazırladık, imzaladık onlara hitaben. Öğrencilerimize verdik. Ertesi gün toplantı yapacağız. Tabii önceki okul idaresinden de sormuşum. Yani ne yapıyorlar, ne ediyorlar, milletin tepkisi nasıl toplantılarda? Hocam diyor, valla bir iki kişi geliyor. İşte bu bizim işimiz değil, biz katkı sağlamıyoruz. Diğerleri de onlara uyup kimse ne bizi dinliyor ne de maddi anlamda bir katkı sağlıyor. Tabii ben ev ziyareti yaparken o iki tane vatandaşın ismini önce not etmişim. Özellikle onların evlerini ziyaret ettiğimde işte ben duyduğum kadarıyla siz gerçekten okula çok katkı sağlıyorsunuz. Hani öyle bir çalışma olduğu zaman siz önden bu işi yürütüyorsunuz. Veli de hay hay, tabii hocam biz bu işte varız. Ne katkımız varsa ben daha veli toplantısına gelmeden ben şimdi katkı sağlıyorum demiş. Ve onların katkılarını daha toplantıya gelmeden önce sağlamışlardı. İnancınız olsun biz toplantımızı yaptık. Normalde Şubat ayında başlamışız, 4 ay kalmış okulumuzun tatil etmesine. Biz personelimizin 4 aylık gelirini bir toplantıda topladık. Peki niye o zamana kadar veli katkı sağlamıyor da birden veli katkı sağladı? Dedim ya, okul ile işbirliği, iletişim. Bizim gerçekten iletişim kanallarımızı açık tutmamız lazım. Güven. Yani sen vatandaşın ayağına gitmezsen vatandaş senin ayağına gelmez. Müdür bey telefon etmiş. Tamam da müdür bey kimdir? Acaba veli müdür bey tanıyor mu? Müdür bey bir gitmiş velisine selam vermiş mi? Onun çayını içmiş mi? Dolayısıyla okul aile işbirliği eğer gerçekten iyi yürütülse örneklerini görüyoruz. Bir okula gidiyoruz. Okulun fiziki anlamda, eğitim anlamında hep böyle zor şartlardayken yan okul bir bakıyorsun okul aile bütçesi maşallah dolgun. Okul idaresi istediği çalışmayı yapıyor ve veli de şikayetçi değil. Veli de istediği kaynağı veriyor. Nasıl olur da peki aynı aşağı yukarı aynı semtte var olan aynı okulun bu kadar okul aile işbirliği farklı olabilir? Demek ki burada okul aile işbirliğini faaliyete geçirme noktasında sıkıntımız var.
Okul aile işbirliğini başarmayan bir idarecinin yaşadığı zorluk budur arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama doğru bir tespit yapmadığı için bütün yükler ağırlıkların altında eziliyor. Hep böyle önünde sorunlar büyüyor ve onlarla baş edemiyor. Başını kaldıracak vakti kalmıyor. Peki okul aile işbirliğini iyi çalıştıran bir kurum amiri ne yapıyor? Bütün şartlar ne kadar zor da olsa o şartlar içinde yetiştirmek istediği o çocuk var ya, o çocuğu mutlaka yetiştiriyor. Yani şartlara bakmadan istediği, zaten kurum amirinin, kurum idarecinin amacı bir çiçek yetiştirmek değil mi? Peki çamurda, çoraklaşmış bir toprakta çiçek yetişir mi? Normal şartlarda yetişmez. Ama sen şartları zorlarsan mutlaka o imkanları da gerçekleştirirsiniz. En son geçen gün böyle bir CV hazırladım. CV hazırlarken de kızıma hazırlattım. Ben burada nereye geleceğini size anlatayım. Dedim kızım yaz. Kızım yazdı gece yarısı saat 10'da. Ben de hiç okumadan gittim okula. Müdür yardımcıma dedim ki hocam hele bir bunu inceler misiniz? Bunun eksikleri var mı yok mu? Baktı böyle bir 5-6 yerde bir çizgi koydu. Hocam bir şurada büyük harf, şurada noktalama işareti. Güzel dedim, Allah razı olsun. Din kültürü öğretmenime verdim. Hocam dedim siz de inceleyin. Bir bakın eksik var mı yok mu? O da 3-4 yerde böyle bir eksiklik gördü. Sonra bir sınıf öğretmenime dedim hocam siz de bakın, biz farklı gözlerle bakıyoruz. Aynı gözler ama biz göremiyoruz. Bir başkası görüyor. O da 2-3 yerde eksiklik gördü. Tamam mı? Tamam dedim. Sonra dedim ben bir inceleyeyim. Ben de inceledim. Tekrardan 2-3 eksik gördüm. Ama sonunda ne yaptık? Sonunda artık eksiği olmayan bir CV'miz ortaya çıktı. Bu ne demektir? İşbirliği, danışma meclisi, yani paydaşları çoğaltma. Hani hep ben bilirim bakış açısı maalesef eğer ben o CV'mi müdür yardımcıma, öğretmenime, diğer öğretmenime sonradan tekrardan ben uzatmasaydım belki verdiğim kişiye ilk o bakacağı için diyecektim eğer hazırlanacak CV buysa o zaman demek ki bu pek şeye yaramaz. Dolayısıyla danışma, istişare bu tür işlerin temel kuralıdır. Hele hele eğitimde ailenin vazgeçilmez bir önemi var. Eğer gerçekten velimiz ya daha doğrusu öğretmenimiz, idaremiz veliyle sürekli işbirliği içindeyse o okulda başarı kaçınılmazdır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Allah sizden razı olsun.